Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle iki nokta yirmi milim tığ, şöyle bir tane büyük boncuk, kaş göz yapmak için kalem, bir de makasa ihtiyacımız var. Bir de iğne olacak. Hadi şimdi bunu yapmak için başlayalım modelimizi. Şöyle hemen ipimi aldım, sarı ipimi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çektim. Şimdi tepeye bir alıp bir, iki, üçüncüye batacağım şöyle. İkili trabzan yaptım. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan. Aynı yere tekrar battım. İkili trabzan. Aynı yere tekrar battım. İkili trabzan. altıya tamamlıyorum. Şöyle altı tane ikili trabzanımı yaptım. Devam ediyorum. Tepeye bir aldım. Sıradaki zincire battım. Sıradakine geçtim. İkili trabzan yapıyorum. üç tane. Sıradakine geçtim. Bakın bir, iki, üç indim. bir, iki, üç indim. bir, iki, üç şeklinde ilerleteceğiz bunu. Ta ki bütün zincirleri bu şekilde doldurana kadar. Şöyle yaptıkça kıvrılacak. Bakın yaptıkça kıvrılıyor zaten. Buraya kadar gelelim. Buraya kadar bu şekilde geldim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle sonuncuyu da yapalım artık. Sonuncuya dört kez batıyorum. İyice kıvırıyorum şöyle. Bakın. Sonra tepeye bir alıp şöyle sahte sık iğne ile bunu kapatıyorum.
Bakın şöyle çok güzel bir burgu elde ettik. Şöyle başka burgular da yaptım. Sarı ipimi yine elime alıyorum. Şöyle tek tek hepsini tığıma takacağım. Şu şekilde hepsini tığıma taktıktan sonra içlerinden ipimi geçiriyorum. İyice iyice sıkılıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle bir oluşum elde ettik. Şimdi buraya beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, otuz beş tane zincir çektim. İpinizin kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz tabii ki siz bunu. Şöyle birkaç tanesine tutturuyorum. Şimdi şöyle bir boncuğum var arkadaşlar. Hemen bunu takıyorum.
Şöyle dilediğiniz suratı çizebilirsiniz. Ben şöyle bir şey çizmeyi tercih ettim. Şimdi şöyle bir tane hemen şöyle hemen bir iki zincir çektim. Şöyle trabzanlar yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane trabzan yaptım ve bunu iyice sıkılıyorum şimdi. Şöyle ilk başladığım yere gelip bağladım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Çıkmasın diye. Dilerseniz bunu yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde bir sevimli ahtapot, ahtapot anahtarlığımız oldu. İsterseniz böyle bırakabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Fikir olmuştur diye umuyorum.